Hakkım helal olsun sevdiklerime. Taht kurmuşlardı benim gönlümde. Karıncayı incitmedim ben ömrümde. Niye bana küstüler bilmem niye. Karıncayı incitmedim ömrümde. Neden bana küstüler bilmem neden. Bir gün sormadılar halimi. Ne Necla, ne kızım, ne başka biri. İki duvar arasında bıraktılar beni. Bir daha gelmem geriye. İki duvar arasında bıraktılar beni. Bir daha tövbe gelmem geriye.